Abi bunun telefonu çalıyor, ne yapacağız?
Elleme dursun, az vakit kazandır.
Baba şimdi ne yapıyoruz?
Kaçıyoruz.
Komple gidiyor muyuz?
İlhami.
Buyur abi.
Sence ne kadar vaktimiz var?
Vallahi bunların başına bir bok geldiğini bir saate anlarlar. 1,5 saat sonra da timleri uçağa koyarlar.
Yurt dışından mı geliyor bunlar?
Tabii. Türkiye'den tetikçi bulamazlar. İstemezler de zaten. Şöyle söyleyeyim, 4-4,5 saate hava bozar, yağmur başlar.
Baba, toplasan bizden 10 bin lira çıkmaz ha. Para işi sakat.
Paramız var. Para sıkıntısı yok.
Nerede var?
Oktay.
Buyur baba.
İzah et.
He. Babamız bayağı bir süredir operasyonlardan kırpa kırpa kenara para koyuyor. Ne kadardır? 1,5-2 milyon kadar var.
TL.
Dolar, dolar.
Dolar.
Abi çökerler bankaya mankaya. Alamayız o parayı biz.
Bankada değil, özel bir kasada. Şifresi müfresi bende.
İlhami.
Buyur abi.
Bunların hepsinin fotoğrafını çek, Arif'e götür, pasaport hazırlasın. Evrak mevrak ne lazımsa al götür onu.
Abi yetişir mi bilmem ki o iş.
Yetişecek İlhami. Lazımsa tehdit et.
Abi çıldıracağım yemin ediyorum aklımı oynatacağım 10 dakikada nereden nereye geldik amına koyayım müthiş oldu gerçekten ya. Götümüze giyecek don yok şimdi Ukrayna'ya gidiyoruz.
Sus lan sikik. Senin yüzünden oldu zaten hepsi.
Lan siktir git ne benim yüzümden oldu lan? Ne benim yüzümden oldu? Ben mi dedim babama çek adamları vur diye? Ben mi dedim babama çek adamları vur diye? Tamam sorguysa sorgu. Yeterse yeter amına koyayım. Sıçtık sıvadık okey. Sen beni kurtarmış mı oldun ya şimdi? Sen beni kurtarmış mı oldun şimdi? Sevil yenge de göt altına gitti. Oktay abim de göt altına gitti.
Serbest.
Sen de göt altına gittin, ben de göt altıma gittim. Hep beraber siki tuttuk.
Bir kadın var abi.
Kıçımıza giyecek don yok.
Abi bir kadın var.
Kapının önünden taksiye binsem Kalamış'ın orada param bitecek.
Bir kadın var abi, bir kadın var.
Hala konuş. Hala.
Çocuk doğru söylüyor.
Oktay.
Sabahtan beri Sevil yengenizin yanında gar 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 küfrediyorsunuz oğlum, bu ne ya?
Ben onu mu diyorum amına koyayım? Hayatımda bir kadın var.
Hangi hayatında?
Benim sevgilim var.
Ulan senin hayatındaki kadındı da benimkisi yarasa mıydı?
Bizi biliyor mu lan? Sen de bu pezevenk gibi anlattın mı her şeyi?
Hayır ya.
Kızı öldürecekler biliyorsun değil mi? Daha fenası. Rehin meyin alacaklar bizi şey yapmak için.
Abi kızı yanımıza alacağız, kurban olayım bak. Kurban olayım.
Neyi yanına alıyorsun lan? Hayır. Abi. Hayır, neyi alıyorsun oğlum yanına?
Çocukları iyi dinleyin. Silivri'de bir bağ evi var. Yarın sabah saat 05.30'da oraya bir helikopter gelecek. Bizi alacak. Bir de bir şilep var. Karadeniz'e açıldı o şilep şimdi. Yarın o helikopter bizi o şilebin üstüne bırakacak. Doğru Odessa limanına. Bu mevzular çözüldü. Şimdi acele halledelim işlerimizi. Tamam?
Baba, Serhan'ın da bir kız arkadaşı varmış.
Hı. Çok güzel, geçmiş olsun.
Baba. Kız hamile.
Vallahi baba durum bu. Bunlar halvet olmuş.
Hı.
Şimdi erkek ceketini alır çıkar da kız ceremesini çekecek bütün bunlar. Çocuk babasız, kendi dul. Bu kızcağız nasıl çalışsın, çocuğuna nasıl baksın? Bugün bir market alışverişine gitsen 50 lira tutuyor baba. Diyelim 2 yıl emzirdin, tamam 2 yıl sonra ne olacak? Bu çocuk proteini nereden alacak? Diyelim mercimekten aldı. Mercimek, nohut, bakliyat. Bunların hepsi ithalat kalemi baba. Hepsi kamyonla tırla geliyor. Zaten akaryakıt dolarla, dolar olmuş 4.
Adı ne bu kızın?
Begüm.
Ne zamandır birliktesiniz?
Bir yıldır.
Seviyor musun?
Çok.
Nerede bu Begüm?
Evindedir baba.
İlhami. Arif'in oteline gidiyorsun. Pasaport işlerini hallediyorsun, orada başında bekle. Oktay, çocukları alıyorsun. Gidiyorsunuz bu Begüm'ü evinden alıyorsunuz. Oradan kasaya gidiyorsunuz, parayı çıkartıyorsunuz. Parayı aldıktan sonra doğru İlhami abinizin yanına intikal ediyorsunuz. Evlere gitmek yok. Herkes telefonun kartlarını çıkarsın, ocakta yaksın. Artık telefonla konuşmak yok. Atakan, alabildiğin kadar çok silah alacaksın. Küçük şeyler alın, ağır şeyler yüklemeyin.
M60 alayım mı?
M60 küçük mü? Alma o zaman.
Hadi gençler, başka dostu, sevgilisi, gizli ilişkisi, gayrimeşru çocuğu olan yoksa haydi, haydi.
Ulan ben korunarak sevişiyorum diye seninkisi neden trajedi? Korunun be kardeşim ya. Korun be.
Abi bak ben bir şey söyleyeceğim. Bizim üstümüzde başımızda hiçbir şey yok.
Yenge benim sarı şortum vardı ya. O nerede?
Oğlum ben nereden bileyim senin şortunu? Abi şimdi önümüz sonbahar, kış. Biz ne yaparız o soğuklarda Ukrayna'da falan? Biz donarız orada şimdi. Hem ben o kış soğuklarına zaten hiç gelemem.
Sevicim, alışveriş yapacağız, tamam mı? Sakin, haydi.
İyi, tamam.
Oktay, işlerin hepsini halledin. Hallettikten sonra hava kararınca çarşının arkasına gelin, bizi alın, tek arabayla devam edelim. Tamam mı oğlum?
Tamam.